UfkaYolculuk 8 Lise Kategorisi kitabımızdan Ufka Yolculuğun yaptığı online deneme sınavı ile ilgili soruları çözeceğiz. Sorular uzun olduğu için iki gruba ayırdım. Bu grubumuzdan 1 ile 20. soruları çözeceğiz. Evet, birinci sorumuzla başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi birin manalarından değildir? A. İyilik, B. Güzel geçinmek, C. Sıla, D. Lütuf, E. Hasret. Evet, kitabımızda 64. sayfada bu anlatılmış. Cevabımız E şıkkı, E birin manalarından değildir. İkinci soru. Günde 5 vakit namaz için alınan abdestten başka 1. Uykudan kalkınca ellerin yıkanması, 2. Yatağa girerken ellerin yıkanması, 3. Dışarı çıkarken ellerin yıkanması, 4. Her yemekten sonra ellerin yıkanması, ağzın çalkalanması, 5. Giyilen elbisenin içinde barınılan evin ve istifade edilen muhitin temizlenmesi gerekmektedir. Numaralanmış cümlelerin hangisinde bilgi yanlışlığı yapılmıştır? A1, B2, C3, D4, E5. Evet, kitabımızda da 181. sayfada anlatılmış. Bunlar da dışarı çıkarken ellerin yıkanmasına bahsedilmemiş. Cevabımız C şıkkı. Üçüncü soru. Müslüman bir aile için asıl sosyal güvence aşağıdakilerden hangisidir? A. Devlet ve ailedir. B. Allah ve devlettir. C. Allah ve ailedir. D. Ebeveyn ve kişinin kendisidir. E. Devlet ve şahsın kendisidir. Özellikle Müslüman bir aile için asıl sosyal güvence Allah ve ailedir. Cevabımız C şıkkı olacak. Dördüncü soru. İyiliği çok, her şeyden daha üstün, salt iyilik hem de iyi ve iyiliğin en iyisi, en üstünü olup kendisinde asla şer bulunmayana denir. Bu tanım aşağıdaki hangi kavramın tanımıdır? A. Tayyip, B. Haşyet, C. İhsan, D. Hayır, E. 1. Evet, bu tanım hayrın tanımıdır. Cevabımız D şıkkı olacak. Beşinci soru. Bir sahabi Resulullah'a gelerek size secde edelim mi diye sormuştur. Bunun sebebi aşağıdakilerden hangisidir? A. Resulullah'a itaat etmek istediği için secde etmek istemişti. B. Bazılarının Resulullah'a yaptıklarından etkilenip hürmet etmek için söylemişti. C. Önceden krallarına secde ediyordu. Müslüman olduktan sonra da peygamberimize secde etmek istedi. D. Bazı yerlerde reislerinin secde edildiğini görmüş ve siz buna daha layıksınız demişti. E. Bir devenin Resulullah'a secde ettiğini görüp ondan sonra söylemişti. Bu olayda kitabımızda bahsedilmiş, bazı yerlerde reislerine secde edildiğini görmüş ve peygamberimize de siz buna daha layıksınız diyerek secde edelim mi diye sormuştur. Cevabımız D şıkkı.
Altıncı soru. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nokta nokta kefaletini üzerine alanla ben kıyamet gününde şöyle birbirimize yakınız buyurmuş. Orta parmağı ile yanındakine birleştirmek suretiyle Müslümanları onlara karşı iyiliğe teşvik etmiştir. Metindeki boşluğa uygun olarak Resulullah kimlerin önemi üzerinde durmuştur? A. Talebenin, B. Annenin, C. Babanın, D. Yetimin, E. Komşunun. Evet, burada yetimin kefaletini üzerine alanla demek istemiştim. Kitabımızda da yetimlerle ilgili çok anlatılmış. Cevabımız D şıkkı yetimin olacak. Yedinci soru. Nokta nokta dünyada beşeri ilişkilerin en anlamlısı, sosyal ve medeni iletişimin yegane sembolü, gönül kapılarının anahtarı, başarının alameti, barışın alameti ve ahirette selamet yurdunun fon müziğidir. Bu metninin başına aşağıdakilerden hangisi gelirse anlam doğru olur? A. Din, B. Komşuluk, C. Selam, D. Dil, E. Edep. Selamet yurdunun fon müziği. Hatta melekler Müslümanları içeride selamen diye karşılaşacaklar diye kitabımızda da anlatılmış. Doğru cevabımız C şıkkı selam. 8. soru. Aşağıdakilerden hangisi anne babamıza karşı vazifelerimizden değildir? A. Onlarla sohbet etmek. B. Onlarla kucaklaşmak. C. Onların sevecekleri şeyleri almak. D. Onların ihtiyaçlarını gidermek. E. Onları rahat ettirmek. Evet, hangisi vazifelerden değil? Onların arkadaşlarının ihtiyaçlarını gidermek vazifelerden değil. Cevabımız D şıkkı. 9. soru. Bir Müslümanın en az hangi aralıklarla yıkanması gerekir? Burada en aza dikkat edelim. A. Günde 2, B. Her gün, C. 2 günde 1, D. 3 günde 1, E. Haftada 1. En az haftada bir kere yıkanması gerekir Müslümanın. En az, tabii bu daha da fazla olabilir. Cevabımız E şıkkı. 10. soru. İslam ilim adamları öpmenin hükmünden bahsederken durum itibariyle öpmenin sınırlarını şu şekilde açıklamışlardır. 1. Çocuk sevgi sebebiyle yanağından. 2. Anne ve baba rahmet sebebiyle başından. 3. Kardeşler şefkat sebebiyle alınlarından. 4. İlmiyle amil ilimler, alimler, adaletli hakimler ve benzeri hayırlı kişileri selamlama amacıyla ellerinden. 5. Meliklerin dizlerine kapanıp ayaklarından öpmek. Numaralanmış cümlelerden hangisi yanlış verilmiştir? A1, B2, C3, D4, E5. Tabii ki hiç kimsenin ayaklarından öpmek normal bir şey değildir, iyi değildir. Cevabımız 5 olacak, E şıkkı.
11. sorumuza geldik. Ey iman edenler! Açıklandığı takdirde hoşunuza gitmeyecek bazı şeyleri sormayın. Kur'an indirilirken onlardan sorarsanız size olduğu gibi açıklanır. Oysa Allah onlara değinmemiş geçmiştir. Allah çok bağışlayıcıdır, hoşgörü sahibidir. Maide Suresi. Bu ayet herkese hitap ettiği gibi bir öğrenciye de hangi davranışı öğütlemektedir? A. Öğrenci de bilmediği fakat öğrenmesi gereken konularda öğretmenine öğrenmek kastıyla sorar ve sormalıdır. B. Öğrenci müsaade almadan ve konuşma tarzına dikkat etmeden de soru sormamalıdır. C. Sual sormak isteyene izin verip vermemek de öğretmenin hakkıdır. D. Öğrenci soru sorarken usulüne uygun olanı sormalıdır. Soru sormak öğrencinin hakkıdır. E. Öğrenci öğrenmek amacıyla ve makul, mantıklı yerinde sorular sormalı. Aklına her geleni sormamalı. Sorularıyla can sıkıcı olmamalıdır. Evet, bu ayete bakarak sayfa 83'te de anlatılmış. Cevabımız E şıkkı olacak. Öğrenmek amacıyla makul, mantıklı ve yerinde sorular sorması gerekir ve soruları da can sıkıcı olmaması lazım. 12. soru. Aşağıdakilerden hangisi komşudan ödünç alınan bir eşya ile ilgili adab kurallarından değildir? A. Haber vermeden alınamaz. B. Alanın ödünç aldığı eşyayı kendi mülkiyetine geçirmesi de helal olmaz. C. Kırılan yahut zayi edilen eşyanın ödenmesi gerekmez. D. Alınan şeylerin itina ile kullanılması gerekir. E. Alınan eşyanın zamanda iade edilmesi gerekir. Burası hangisi adab kurallarından değil? Kırılan yahut zayi edilen eşyanın ödenmesi gerekmez. Bu karşı taraf isterse bunun ödenmesini ödememiz gerekir. Cevabımız C şıkkı olacak. 13. soru. Misafir karşılama ve ikramda 1. Güler yüzle karşılanmaları. 2. En temiz ve en güzel yere alınmaları. 3. Acele olarak kendilerine yemeklerin en üstünün hazırlanması. 4. Yemek ikram sırasına riayet etmesi. 5. Nazik bir dille buyurmaz mısınız, yemez misiniz demesi. Ev sahibinin uyması gereken adab kurallarıdır. Numaralanmış cümlelerin hangisi ev sahibinin misafire karşı uyması gereken adab kurallarından değildir? A1, B2, C3, D4, E5. Evet, burada ben karar veremedim. Yani yemeklerin en üstün hazırlanması derken en iyisi hazırlanması kitabımızda geçiyor. Sadece bu soruda kararsız kaldım. Bu soruyu cevapsız bırakıyorum. 14. sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi selamın tanımlarından değildir? A. Selam insana saygının alametidir. B. Selam insanlığın tek ortak noktasıdır. C. Selam insana verilen bir güvencedir, emniyet muştusudur. D. Selam insanlık alemine barış çağrısıdır.
E. Selam, kalpteki insan sevgisini sözle başka gönüllere girebilen biricik barış elçisidir. Burada hangisi tanımlardan değil? Selam insanın tek ortak noktası değildir. Cevabımız B şıkkı olacak. 15. soru. Aşağıdakilerden hangisinde anne babaya dua edilmez? Evet, kimin anne babasına dua etmemesi gerekir? A. Boşanmış olan anne babaya. B. Kafir olarak ölen anne babaya. C. Çocuklarına bakmayan anne babaya. D. İbadet etmeyen anne babaya. E. Ölmüş anne babaya. Kitabımızda 63. sayfada da bu konu anlatılmış. Kafir olarak ölen anne babaya duaya gerek yoktur deniliyor. Cevabımız B şıkkı olacak. 16. soru. Bakara suresinde geçen iyilik yüzlerinizi doğu ya da batıya çevirmeniz değildir. Gerçek iyilik nokta nokta iman eden diye devam eden ayette aşağıdakilerden hangisi sayılmamıştır? A. Allah'a, B. Ahiret gününe, C. Meleklere, D. Dünyaya, E. Peygamberlere. Bunu ayet Bakara 177. ayetimiz. Bunu internetten de ayete bakıp cevabı daha iyi görebilirsiniz. Burada dünyaya sayılmamıştır. Cevabımız D şıkkı olacak. 17. soru. Allah dininiz hususunda sizinle savaşmayan, sizi yurdundan çıkarmayan kimselere iyilik etmenizi ve onlara karşı adil davranmanızı yasaklamaz. Zira Allah adil olanları sever. Mümtehine 60'a 8. Bu ayet aşağıdakilerden hangisiyle doğrudan ilgilidir? A. Komşu devletler, B. Münafıklar, C. Gayrimüslim komşu, D. Ülkedeki yabancılar, E. Bozgunculuk yapanlar. Bu da kitabımızda 63. sayfada anlatılmış. Gayrimüslim komşu ile ilgilidir bu ayetimiz. Cevabımız C şıkkı olacak. 18. soru. İslam dininin getirdiği adab kurallarına göre aşağıdakilerden hangisi ziyaretçi adabından değildir? A. Kapının bir adım gerisinde beklenmeli. Evet, bu anlatılmış. B. Kapı açıldığı zaman evin mahrem hali ile göz göze gelinmemesi için sağ ya da sol yanı dönük olarak durulmalı. Buna da değinilmiş. C. Makul aralıklarla 3 defa kapıyı vurmalı, varsa zile çalmalı. Bu da doğru. D. Kim o diye sorulduğunda kendisini en kısa yolla tanıtmalı. Bu da doğru. E. Evde kimse yoksa gelene kadar dışarıda beklemeli. Bu yanlış. Cevabımız E şıkkı olacak. 19. soru. Bireysel ve sosyal hayatta nokta nokta olmadan ahlakın, nokta nokta olmadan da kanunların fert için dünya ve ahiret mutluluğunu sağlayacağını söylemek pek mümkün gözükmemektedir. Bu metinde boş bırakılan yerleri sırasıyla aşağıdakilerden hangileri gelmelidir? A. Din insan, B. Kanun ahlak, C. Toplum insan, D. Adab-ı muaşeret ahlak, E. Görgü kuralları din. Kitabımızda 15. sayfadan da bu konuyu bulabilirsiniz. Boşluklara adab-ı muaşeret ve ahlak gelecek. Cevabımız D şıkkı.
20. ve bu bölümdeki son sorumuz. Gusül alırken 1. Önce 3 defa ellerini yıkar. 2. Ve aynen namaz için aldığı abdest gibi abdest alır. Ancak yıkandığı yerde su birikiyorsa ayaklarının yıkanmasını sonraya bırakır. 3. Sonra sırasıyla 3 defa başından, 3 defa sağ, 3 defa sol omzundan su döker ve her defasında suyu kendiliğinden ulaşmayan yerlere de ulaşması için elleriyle vücuduna yayar. 4. Diplerine ulaşması için saçlarını parmaklarıyla hilaller. 5. Varsa erkekler örgülerini çözmez, kadınlar çözer. Numaralanmış cümlelerin hangisinde bilgi yanlışlığı yapılmıştır? A1, B2, C3, D4, E5. Burada 5. cümlede bilgi yanlışlığı yapılmış. Varsa erkekler örgülerini çözer, kadınlar çözmez olacaktı. Cevabımız E şıkkı. Burada ilk bölümle ilgili sorularımız bitti. 21'den 40'a kadarki soruları diğer slaytımda çözeceğim. İyi çalışmalar.